Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır istediğim, çok uzun zamandır istediğim bir şey oldu. mister Beast'in çikolatası. Gerçekten mister Beast'in çikolatası. Feastables mister Beast'in çikolatası. Hmm, sütlü çikolatasını aldım. Burada milk chocolate, yani sütlü çikolatası yazıyor. Şu anda masa farklı gelmiş olabilir. Şu anda Bulak'tayız. Karabük'ün Bulak köyündeyiz. Ee, evet. İsterseniz artık tadına geçelim uzatmadan. Açmaya. Şimdi aç. Heh, açıldı. İşte. Çok uzun zamandır istiyordum. İçinden bir parça ko- kopmuş olarak geliyor. Çünkü o kadar uzun uzun yollardan geliyor. İşte bu aslında böyleydi.
Nereden geldi?
İşte Singapur'dan geldi. Kuzenim getirdi gelirken. İşte böyle böyle bir böyle bir şey. Tadına bakıyorum.
Mavi boya.
Tadı hmm, sütlü çikolata ile bitter çikolatanın karışımı gibi. Bence daha ucuz olursa e, daha kolay satın alabilir, daha çok e, satılabilir. Şu anda bu kaç lira bilmiyorum. İşte öyle tadı tadı on üzerinden dokuz virgül dokuz yüz doksan dokuz. sıfır virgül sıfır sıfır bir puanını da siz e, kanala abone olmayı, videoyu like atmadığınız için kırdım. Tadı güzel. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.